Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte bir seferdeydik. Yolculuktaydık diyor kardeşlerim Abdullah İbni Mes'ud. Resulullah hacetini gidermek için bizim yanımızdan uzaklaştı ve ayrıldı. Biz de ashabla beraber orada iken serçegillerden serçe büyüklüğünde bir tarla kuşu gördük. Ve onun iki tane yavrusu vardı. Tarla kuşu uzaklaşmış ama o iki yavru gözümüzün önündeydi. O iki yavrudan bir tanesini elimize aldık. Tarla kuşu uzaktan kanatlarını açarak, böyle yayarak üzerimize doğru geldi. Anlamıştık, bize gadaplanmıştı. Yavrusundan ayırmıştık. O esnada Resulullah Aleyhissalatu vesselam geldi. O ashabına döndü, dedi ki, bu anneden bu yavruyu ayırıp da onu eziyet eden, onu inciten kimdir? Hemen elimizdeki yavruyu aldı, ya selam. O ananın yanına bıraktı kardeşlerim. Allah'ın Resulüne bir bakın. Serçelere, uçan kuşlara, yavrulara merhamet eden bir nebi var. Bir yolculukta, bir cihatta Müslümanlar bundan ders alması lazım. Anlattığım hikaye değil, kıssa değil. Anlattığım sahih rivayetler kardeşlerim. Bir tarla kuşunun, siz deyin serçenin yavrusunu eline alan sahabeye incittikleri için ders veriyor, eğitiyor, merhamet ediyor. Hayvanlara merhamet etmenin aşkını, sevdasını bize Batı öğretmesin. Dönsün Nebi'nin hayatına baksınlar, okusunlar. Nebi bize bunları öğretmiştir. Ama biz okumamışsak, kusur bizde kardeşler, sorun bizde. Durun, daha merhameti bitmiyor, bu olay devam ediyor. Bir müddet sonra diyor, yanmış, bizim yaktığımız diyor, bir karınca yuvasının önünden geçti. Döndü, karınca yuvasına baktı. Dedi ki bunu kim yaktı? Dedi ki sahabe-i kiram, biz ya Resulallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döndü onlara, dedi ki kesinlikle bunu yapmayın. Ancak ve ancak dedi, ateşin Rabbi ancak ateşle azaplandırır dedi. Bu ashabını terbiye etti. Karınca yuvalarını, bir kuşu göz önünde bulundurup onlarla birlikte oturdu, onlara yol gösterdi.